Öncelikle e, ülkemizde aslında çok eski olan fakat günümüzde biraz daha popüler olan tesbih sanatı ve tesbih ile alakalı, tesbihin tarihiyle alakalı bilgileri sizlere sunacağız. Tesbihin tarihi araştırmalarıma göre İslamiyet'ten önce insanların hayvan dişi ve hayvan kemiklerinden, ağaçtaki meyvelerin çekirdeklerinden, hurma çekirdeğidir, zeytin çekirdeğidir. İplere dizerek oyun oynamak maksadıyla, takı süs eşyası yapmak maksadıyla başlamış bir araçtır. İslamiyet'in doğuşuyla birlikte zikir tesbihi olarak ve dua tanesi olarak günümüze kadar gelmektedir. İslamiyet'in doğuşundan itibaren ağırlıkta deve kemiği ve ağaç ürünlerinden yapılan tesbihler bugünümüze kadar gelmiştir. Özellikle ilerleyen sürede bin dokuz yüz yedide Alman kimyager Bakelite tarafından icat edilen <clears throat> sıkma kehribar, basınca dayanıklı sıkma kehribar olarak dünya pazarına sunulan bir malzemedir. Bu kadar tesbihi kimler alıyor? Kimler koleksiyoner? Kimler koleksiyon yapar? Tesbihi alan kişiler zaten kendilerine ayrıyeten bir bütçe ayırıyorlar. Tesbih sevdalısı kişiler bunlar. Kendi bütçelerine göre ufak ufak başlayarak Nirvana'ya geldiğinde evlerinin bir köşesine, işyerlerinin bir köşesine, işte panolar halinde, ışıklı panolar halinde diziyorlar. Bu sevdayı kuşaktan kuşağa aktarmak amacıyla alıyorlar. Evet dostlar, şu anda atölyedeyiz. Ee, ustamız dilimlemeye başladı yapacağımız ürünü. Kesim sırası burada. Şu anda sıkma kehribarımız kesim aşamasında dilimleniyor.
Evet, şu anda delim işlemleri yapılacak tanemizin. Tabii delim işlemleri yapılırken öyle basit görünmesin dostlar. Kesinlikle milim hata kabul etmez. Çünkü tesbih taneleri otuz üçü ya da doksan dokuzu, on yedisi, on dokuzu fark etmez. kırk beşli kaçlı dikilirse dikilsin. Üst üste bastığında milim hatayı kabul etmiyor. Ok gibi olması gerekiyor. Kesme, buğday, kapsül kesimler hiç fark etmez. Hepsinin bir diziliş sıralaması var. Tesbihi ele aldığımızda bir duruş şekli var. Delim işlemimiz şu anda tamamlandı.